Ben bayındırı yükleyeyim. Bu su benim eee çeşme küçüklüğümden belli var. Yani şöyle diyeyim, seksen doğumluyum, seksen beş yaşından beri biliyorum. Şey pardon. Eee beş yaşından beri biliyorum. Bu su ne bileyim çok çekiyorduk. Hatta küçükken kar yağıyordu, kızaklarla götürüyorduk. Ama öyle bir bidonlardı ki şöyle söyleyeyim, yirmi otuz tane vardı.
Onu.
Böyle bile değildi. Deterjan bidonlarıydı. Bunlar sonradan çıktı.
Çamaşır suyu bidonları.
Evet, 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 evet. Öyle.
Bazen zehirleniyorduk.
Yo, hiç demiyorum. Sen onu dol gelirsin.
Sattın.
Ben hayatta insan satmam, hayvan satarım.
Aa, aa, aa.
Burası işte arkadaşlar benim köyüm işte. Çok güvercin, kuş hani derler ya. Kuş peşinde dolan. Ben de bayağı dolandım yani. Bu sokaklar yüz kere gidip geliyordum güvercin peşine. Taklacı besliyorduk. Öyle. Şura emmimin eviydi. Elektrik. Elektrik derken öbür ceyran değil. Lahabı elektrikti. Akkan sokak. Ya. Aslında arkadaşlar buralarda yani e, asfalt atıldı da gidenen ne yaptıysa e, çamurluyor. Esin'cim hadi geliyor musun?
Geliyorum amca.
Ey gidi günler. Şu sokağı hiç unutmayacağım. Bizim evin sokağı. İleride de bizim ev var arkadaş.
Tam mı gidiyor?
Evet. Gitmiyorsan bir ağır geliyorsa bidonları bana ver.
Tabii öyle yapacağım amca.
Olmaz. Bunu incele bakkaldı. Yani. Bura benim mahalle sokak.
Evet arkadaşlar. Önümüzde evde burası. Tabii eski hali değil. Eski hali yanlıştı. Bura yeni hali. Sulu patlak yok değil mi?
Yok.
Evet. Gidiyoruz. Abone evi. Çömlekçi dayımın evi. Bugün burada kapı açmış.
Oraya çıkmaz sokak.
Esin Hanım, köyde bir gününüzü anlatır mısınız?
Ne kaçtı lan?
Berbat.
Öyle işte. Abimle geldik. Abim de illa şifalı sudan getirdi. Ona bir bidon aldık. Tabii içine biraz da zehir attık ama sıkıntı olmaz. Hey, hey, şurada rahmetli kaderin evi. Celal'in abi. Hançer'in evi. Hançer yarası değdi. Ah dedim ağladım.
Ondan.
Yaremi bağladım. Eydir Allah'ım eydir. Hançer yarası değdir de gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel böğrüme dondum kurşunu.
Amca zor
Ne ki?
Yoksa
<laughs> Kız benim bu <laughs> sadece sesim yeterli da.
diyorsun.
Dedim bile. Çek camimizi. Arkadaşlar burada bizim park gibi bir şey işte köy. Dedikodu yapma yeri.
Ne?
Ay, ay frenlerim tutmuyor. Ay ben şok oldum.
Allah akıl fikir versin bize de bu soğukta suya çıkmıyor bir şey.
Arkadaşlar bu sokaktan da çok geçti. Hani e, traktörle ben e, tarlaya falan gidiyordum işte. Çok kolay. Bura sokakta e, ileride iki yüz metre ileride e, sola dönünce tekrar eve öyle diyeyim size. Camimiz. Buraya yazının yolu. Burada hem e, ilçemiz Çekire'ye gidiyor hem de şeye gidiyor. E, ebedi dünyaya mezarlığa gidiyor bu yol.
Amca, burada bizim neydi?
Efendim. Evet arkadaşlar.
Evet.
Bahçeyi göster. Burada bizim bağıydı. Yani bayağı bir bir e, traktör e, vagon deriz biz. Siz ramuk diyorsunuz. Üzüm çıkıyordu. Cevizler. Bak şu bir tane ceviz kalmış. Diğerleri kesmişler. Onun başına çıkıp çok ceviz indiriyordum. Ya.
Dedem yatıyordu burada. Üzümler çalınmasın hayvalar.
Yok çalınmasın diye değil. Köpekler geliyordu.
Ha, amca ha.
Öyle arkadaşlar.
Ya bir de arkadaşlar bizim köyde bir e, faaliyet yoktu.
Ya.
Arkadaşlarla böyle hep bu yolda uzun turlar atardık. Yani gece yarısına kadar burada dolaşırdık. Sigara alışkanlığımız e, binde birdi, öyle yoktu. Ama çok güvercin peşine döndü. İşte öyle. Ne, ne yapayım işte. Bugün hava bulutlu, yağmurlu. Bilmiyorum, sabaha kadar karlayabilir de. Kar yağdığını istemiyorum çünkü kışlıklarım yok. Kar yağdınca ben e, evden çıkamıyorum.
Sponsor olmak isteyen.
Evet. Arkadaşlar.
Abone olsun.
Şu anda benim e, çok az abonem var. Abone olursanız bu garibi sevindirirsiniz. Tıklayın tıklayın abone olun. Çıkın çıkın gelin.
Olsunlar mı?
Olsunlar bence de. Aslında burada su akıyormuş bak.
Bura e, evet yaptılar, getirdiler ama yazın akmıyor. Şimdi bolluk diye akıyorlar.
Hüseyin, Hüseyin ve Fadime Akkan diyor.
Evet. Bu şeyin Fahri suyu. Kadayı borcu tuttu. Elvandım, elvandım, elvandım aman aman. Kuşburnuyu arkadaşlar bizim burada kuşburnuyu budamıyorlar. Kökünden kesiyorlar. Vay be. Önceden arkadaşlar bir de şöyle bir durum vardı. E, traktörlerle böyle vagonlar takıyorlardı. Millet e, şeye e, pazara hep vagona biniyorlardı. Biz arkadaşlar hep genellikle yayan giderdik böyle konuşa konuşa. Çok güzel oluyor yaz günleri. Kışın da gidiliyordu da biraz işte sıkıntı oluyordu. Şimdi e, hane başı ev var, traktör var. Yani her şey, imkanlar kolaylaştı. Bana bakarsanız eski günler daha iyiydi. Büyük vardı, küçük vardı. Hepsi birbirinin kıymetini biliyordu. Şimdi her şey bol.
Burası eski bakkal. Burayı hatırlıyorum.
Aynen. Bura bakkaldı, evet. Buradan gidelim de çamur olmayalım.
Evet olmayalım var.
<laughs>
Esin Hanım, senin gibi nazik olamıyorum.
Sen daha kibarsın Mustafa Bey.
Ya bizim kibarlık e, şeyimizde var.
Raskay.
Ruhumuzda var. Yani köyde büyüdük ama
Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
yo hiç deli gibi sevmedim.
Allah. <laughs>
Ben aşka inanmıyorum.
Neden?
Çünkü sahte aşklar.
Aşk Yozgat'ta yaşanıyor güzelim.
Hayır güzelim, Bayındır Höyük'te yaşanıyor.
Oo.
Özellikle <laughs> seninle yaşanıyor. <laughs>
Yozgat sana, ben sana özelim.
Öyle arkadaşlar.
Öyle.
Dediğim gibi arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Abone olursanız sevinirim.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye.